Ama şöyle yap.
Vallahi
Şöyle yap lan, dur lan, olmadı olmadı.
bir bu bir Serdar.
Senin benden yediğin sopanın hiç haddi hesabı yok he. Onu kimseye söyleme sakın aman. Sakın söyleme. Sen dua et, bu evin içinde olmadı bu iş.
Bu baya büyümemenin sebebi benim yüzümdendir bu. Serdar da benim yanıma oturmuyor, bu da bak. Mehmet abi öteki öteki.
Ayağımızı bağlarsan ayakkabıyı bari çıkaralım abi.
<laughs> Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Benim kayınçım lan, durun lan.
Olsun bir şey olmaz abi.
Ha.
Kemere bir şey yapmayın. Dur. O domuz bağı olur lan. Lan oğlum aynı bu kurbanlık gibi bağladı.
Oğlum öyle olur mu lan? Can da adam yat dedi adam.
Lan ben muhtarım, kalk.
Bir dakika dur bakalım.
Efendim. Efendim.
Bir kişi daha al. Hakan abi.
Gel lan buraya yeğenim, ikinci yeğenim gel, ağzı sen. Gel lan buraya.
Sen adamı dinlesene lan.
Hele hele. Bunu kovdum köyden.
Burada oyna karışmayan lan.
<laughs>
Öbür tarlanın sahibi kimdi? Çağırın köyden.
Benim tarlam da yok, sahibi yok.
Tarlanın sahibi kim? Ya öbür tarlanın sahibi kim? Abi gel sana tarla vereyim. Tarlanın sahibi de sen.
Gel, tarlanın sahibisi benim kayınç eniştem.
Ha oraya otur sen hadi.
Gel bakalım enişte. Tarlayı sana verdim.
Muhtar emmi de İlyas.
Abi olmaz böyle ama.
Ya dinle bir dakika ya.
Biz ne? Biz ne?
Hadi gel oğlum, bir şey yok, gel gel.
Alo. Muhtar.
Gel hadi. Tamam muhtar.
Gel bir şey yok.
Geliyorum şimdi.
Gel.
Öbür muhtar mı? Kaybaşın muhtarı mı? Gel.
Tabii şahit olacağım. Sen burada dur.
Gelse bir şey yok oğlum, bir şey yok, gel ya.
Sen karışma. Sen kim oluyorsun benim?
Ama benim böyle olmaz ama benim.
Bir dakika.
Abi benim sınırım geçilmiş.
Bir dakika.
Ben olmaz ben.
Dur muhtarla anlaşalım, konuşalım önce dur.
Efendim abi. Rüşvet mi vereceksin?
Yok bir şey vermeyeceğim. Sen diyeceksin ki. Derdini bir anlat bakayım.
Abi benim sınırıma geçmişler.
Ben muhtarı bir çağırayım bakalım dur.
Benim.
Sen kendi başına gelmişsin.
Aa bizim köy.
Kime güveniyorsun?
Abi ben arkama güveniyorum abi.
Sus, muhtar gelecek. Gel bakayım muhtar.
Vallahi bu taş buradaydı.
Dur dur muhtar dur. Ortalık bulacağız sen ne?
Abi olmaz öyle canım, bu taş burada, bu taş burada olmaz abi. Bu taşın yeri burası.
Ana öbür tarlanın sahibi gelsin.
Ana. Yok abi.
Dur.
Tarla benim.
Senin mi?
He.
Bir dakika muhtara konuşacak.
Konuş lan.
Abi bu taş daha önce neredeydi abi? Dur abi uzak dur şöyle.
Bir dakika bir dakika.
Daha önce neredeydi?
Bu taş aha buradaydı.
Bir tamam. Muhtarın dediği yere bir götür bakalım neredeymiş.
Oğlum yavaş ol. Abi.
Yavaş yavaş.
Baba gelecek şey.
Onur.
Peki abi dur bakalım şimdi. Sen kime güveniyorsun bu tarlanın sınırını bozuyorsun?
Muhtar şahit.
Onur.
Muhtarı mı döveyim ben?
Muhtarı döveceğim. Muhtar diyor.
Muhtarı dövemez oğlum, muhtar devlet lan, muhtar devlet.
Muhtar. Suç bunda mı? Suç.
Suç bunda. <laughs> Bu yalan konuşuyor.
Sen nasıl muhtardan izinsiz sınır bozuyorsun ha?
Muhtar devlet lan.
Abi olmaz abi.
Soralım bakalım.
Arkadaşlar bu taş buradaydı ama taşın büyümüş.
Dur dur. Bir dakika. İhtiyar edin, siz görmüşsünüzdür. Eskiden bu taş neredeydi burada?
Oldu yere.
Neredeydi emmi?
Abi oldu yerde olur mu canım?
Ortada mıydı?
Ortadaydı.
Abi.
Ortadaymış. Abi muhtar.
Abi benim.
Muhtar.
Ha geldi. Devlet geldi devlet.
Devlet. Taş ortadaymış. Şu ortaya bırakır mısın taşı?
Bak şimdi taşı ben aldım.
Yavaş.
Abi dedi.
Abi olmadı abi.
Taşın yeri burasıydı.
Olmadı. Benim şahidim var burada canım ana.
Şahidi mi?
Şahidim abi. Bu taş burada olmaz abi ya. Bu taş bir dakika.
Dur abi dur dur.
Bu taşın yeri böyle değil abi.
Şahide soracağım. Şahit.
Taş neredeydi?
Hacı Yusuf boynun olsun.
Estağfurullah.
Bu taş burada mıydı?
Bundan şahit olursa
Taş iler neredeydi efendi?
Tam buradaydı.
Ha neredeydi? Dur o zaman. Taşı biraz da öte götürelim.
Abi
Tamam. Yardım edeyim. İnsanlık olsun hadi.
Bu taş burada değil. Bu taşın yeri bura abi.
Çok girdiniz abi orası vallahi.
Abi olmaz olmaz.
Ya muhtar, muhtar, muhtar. Sen ne karışıyorsun olaya ya?
Sen devlete dayak atıyorsun ha.
Devlet burada bir dakika sen ortaya buluşacağına neye karışıyorsun? Sınıra niye karışıyorsun muhtar?
Ya kardeşim kaya başından gel ve garantinin sınırına gidiyor.
Abi.
Olmaz bu iş.
Dur abi arkadaş dur. Buradan kaya başında bir muhtar vardı.
Abi kaya bak.
Eskiden vardı gel.
Bu adam benim şahidim bak. Bu adam benim şahidim. Bu tamam.
Ya muhtar.
Gel abi çakma.
Daha vurmuyoruz lan. Gerizekalı muhtar.
Abi sen benim taşımın olduğu yeri biliyorsun.
Sen daha önce görmüşsündür.
Bu benim sınırım var göster abi.
Bu taş daha neredeydi? Muhtarın ayağının olduğu yerde.
Abi bak ben de diyorum bak benim sınırım.
yavaş.
Benim sınırım burası abi. Allah Allah benim sınırım.
Aha abi benim de şahidim var.
Abi yalancıysa.
2 gün önce kaza yaptı. Aha sınırda. Gel lan buraya.
Şahit.
Neredeydi? Aha abi şahit. Neredeydi lan benim taş?
Gel bakalım dur şimdi muhtar.
Neredeydi taş?
Muhtar sen de şahitsin. Tavukların, ineklerin, öküzlerin üzerine yemin eder misin? Bu taş burada mıydı?
Kadın uşağı.
Burada değildi. Neredeydi? Bir karış havadaydı.
Kadın uşağı işte bunlar.
Taş neredeydi? Taş, taş.
Ya,
Bu taraftaydı. Bu taraf işte. Fazla mı geçmiş?
Abi oğlum bu garantı bu.
Ben dur abi.
Köyün delisine soruyorsunuz taşın nerede olduğunu ya.
Ya taş konuşur mu?
Abi o zaman abi.
Taş konuşur mu? Taş ne konuşur?
Abi o zaman benim şahit yalan konuşuyor.
Abi bundan şahit olursa Efendi ben sana doğruyu konuşayım. Bu adam muhtarım, bu adam kökten cıvık.
Muhtara konuş, bana konuşma.
Bu adam yalan konuşuyor.
Allah ya Allah bismillah
Oo.
Abi benim abi benim.
muhtar saldırın. Bu adam Türk.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Allahümme ceal hâzel akde meymunen mübareken ve ceal beynehuma ülfeten ve muhabbeten ve karara.
Amin.
Ve la tecal beynehuma nefreten ve fitneten ve firara.
Amin.
Allahümme ellif beynehuma kema ellefte beyne Adem aleyhisselam ve Havva radıyallahu anha.
Amin.
Ve kema ellefte beyne Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve Hadicetel Kübra radıyallahu anha.
Amin.
Ve kema ellefte beyne Aliyin kerremallahu teala vecehu ve Fatıme'te Zehra radıyallahu anha. Allahümme a'ti lehuma veleden alimen salihan ve umran tavilen ve rizkan halalen tayyiba.
Amin.
Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi teala'l Fatiha.